Hadi bakalım. Hadi evinize.
Baba ne diyorsun sen?
Herkes evine diyorum yavrum. Gökçe hadi kızım, annen merak eder, ayıp.
Tamam Rıza amca.
Al bakayım sen de Ali şunu. Yarın mesain var.
Olmadı ki böyle çocuklara hayatım.
Oldu, oldu, oldu.
E peki iyi akşamlar o zaman.
İyi akşamlar canım.
Hadi sana da iyi akşamlar. Hadi hala buradasın. Hadi kızım Gökçe.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Baba çok ayıp oldu çocuklara.
Ayıp falan anlamam. Evimde istediğim gibi yayılacağım ya. Aa, çekilsinler ayağımın altından. Hadi sen bana bir Türk kahvesi yap kızım ha. Hadi. Oh ne güzel.
Anam silah. Silah. Allah kahretsin. Rıza baba. Allah kahretsin, ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben?
Ne?
Ellerine sağlık güzel kızım.
Ha.
Afiyet olsun.
Neler yaptın anlat bakalım.
Babacığım pardon. Ali arıyor da.
Daha şimdi ayrılmadı mı bunlar? Ne telefonu gecenin bu saatinde?
<laughs> Genç onlar Rıza, karışma.
Gençmiş. Cıvıklık bu be, cıvıklık.
Aa evet canım. Burada kalmış silahın. Gel kapıdan vereyim hemen.
Öyle olmaz. Pınar kapıdan olmaz. Rıza baba anlarsa mahveder beni.
Neden mahvetsin ya? Unutmuşsun işte, ne var?
Ya babanı bilmiyor musun Pınar? Yani akşam akşam fırça yiyemem ben. Başka bir şey bulmamız lazım. Başka bir şey. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben? Öldüm ben ya.
Ay ne yapsak ki?
Bittim ben. Ne yapacağız?
Gelemedi hala küçük hanım. Şurada toplasan yarım saat yüzünü göreceğiz. Ama o Lale ile telefonda.
Rıza abartma. Tamam.
Bu ne ya? Yaktım senin çıranı.
Rıza baba.
Sen ha? Pınar! Pınar çabuk in aşağıya.
Rıza
Sen de gir içeri, gir.
Ya baba!
Gir içeri.
Rıza baba. Çok özür dilerim ya.
Nasıl polissin sen oğlum? Polis adam silahını orada burada unutur mu? Aklın nerede senin?
Babacığım otururken rahat edemedi de.
Aa, benim evimde, benim koltuklarıma rahat rahat yayılamadı demek, öyle mi?
Rıza baba. Çok özür dilerim. Yani çok özür dilerim.
Bu meslekte senin gibilere kaldı ya. Ben daha ne diyeyim? Al silahını, al, al.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sen nereye? İş aldım başıma, iş.
Hadi canım sinirlenme. Geç oldu artık, yatalım.
<sighs>